Şimdi böyle P K K gibi böyle bir olaylarla ben hiç karşılaşmadım. Böyle bir şey de görmedim. Sadece televizyondan görürdüm. Veya da duyardım birilerinden. Şimdi oradan adam bana silahı gösterip arabadan in diye işaret ettiği zaman normal bir şekilde indim. Üstümde aradı. Cüzdan zaten ehliyet vardı. Ehliyet yakacağında. Cüzdan da cebimdeydi. Bizim araba malzemelerimiz hep arabadaydı. Onları verdim. Dön dedi şuraya doğru, şuraya yukarı yürü dedi bana. Tarlayı gösterdi. Silahı ensemde zaten böyle sırtıma dayadı silahı oraya tüfe. Ben şey hesap ettim. Artık korktum muyum korkmadım muyum? Burayı zaten bilemiyorum. Şimdi atacak mermiyi, şimdi atacak mermiyi, şimdi atacak. Bu on metreye ben nasıl çıktım bunu bilemiyorum. O dere yatağındaki öbür benden önceki yakaladıklarını oraya toplamışlardı. Onları gördüğüm zaman biraz sevindim ki bunlar bizi toplu öldürecek diye hesap ettim. O arası çok enteresan bir şeydi. Yük götüren oradan dönüşte iki tane silahlı adam çıktı yola. Dediler en arabadan. İşaretle indim arabadan, üst araması yaptılar. Cüzdanım ehliyetim var üzerime, onları aldılar. Dediler buraya yukarı yürü. on metre yürüdüm oraya yukarı. Benden önceki o minibüste, taksindeki olan adamları da yukarı bir kuru dereye, dere yatağı vardı. Oraya yığmışlar. Onların yanına, yanına gittiğim yere oturdular, hiç konuşmadılar. Aşağı yukarı orada bir kırk kırk beş dakika kaldık biz. Tabii benden sonra devamlı oraya adamlar geldi. Aşağı yukarı biz orada bir elli altmış kişi olduk. Çoluk, çocuk. Tabii yüzleri bunların hep kapalıydı. Sizin arabaları yakacağız dediler. Biz dediler şey, e, Apo'nun askerleriyiz dedi bir tanesi. Bu Suruç olaylarına, olayları olmuş. Bunlara ne diyeyim, bunları protesto etmek için mi, onlar için sizin arabanızı yakacağız dediler. Daha sonra herkesi kaldırdılar ya dediler asfalta doğru, asfalta yakındık zaten biz ana yola. Ana yola aşağı yürüyün dediler. Biz oraya aşağı yürürken bir beş dakika sonra, yani buradan bir yüz yüz elli metre anca yürüdü şeyde asfalta aşağı. Ateş çıkmaya başladı. Araba yakmaya başladılar. Geri döndük, bizim arabalar ateş sıçramadan arabaları alalım diye hesap ettik. Arabayı baktım. İlk önce benim arabadan başlamışlar yakmaya. Öbür arkadaşımın arabasına benzini dökmüşler, yakmamış. Biz şöyle hesap ettik. Benim araba yanacak, benim arabadan ona ateş geçecek diye hesap ettik. Öbür arkadaş arabayı kurtardı ama orada benim gördüğüm yedi tane tır, bir küçük kamyonet, bir tane taksi yanmıştı yarın tahsil gittiğimde. Şükretmesini bilen bir insanın Allah'ımı seveyim. Yani canım kurtulduğu için her zaman şükrediyorum.